İyi misin hayatım?
İyiyim.
İyi mi? Peki biz tacını oraya nasıl sabitleyeceğiz? Diksen.
Hoş geldin.
Birinizi yüzük parmağınızı şöyle koyun. Siz öyle. Mesela şey yapalım. Bak.
Çok kalabalık oldu.
Bak bakmasak olmuyor mu? Bana bakalım. Şimdi birbirinize bakın.
Bu şekilde. Merhabalar arkadaşlar. Bugün gelinin kız kardeşi olarak düğüne geldim. Pardon, nişana.
Evet, evet. Reşat Bey, duygularınızı alalım.
Çok duygusal bir an. Konuşamayacağım.
Ne sana?
Reşat'ın bu klas giyimi hakkında
Evet, bir
gerçekten prosu eksik. Evde prosu.
Melisa'ya 300 tane video.
Geldim, ayakkabımı değiştirdim hemen.
Fatih Bey, Sayın Fatih Şeker, her düğün organizasyonunda burada bulunmanız
Geliyorum şu anda. Ayarlayın siz benim o giyeceğim kıyafetleri ayarlayın. Senaryo belli mi senaryo?
hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, Fatih'in böyle hemen gelsin.
Fatih'i bir yere çağırmak mı istiyorsun? Diyeceksin ki düğün var. Evet Işın Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Bir şey düşünmüyorum, daha yeni geldim.
Işın diyeceksin ki düğün var, gelmeyecek.
Çekeyim biraz. Evet arkadaşlar, bu anı kaçırmak istemezsiniz herhalde.
Yengem ve ben.
Evet.
Niye poci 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 sen?
Kızımız kocaman oldu.
Dın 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 dın.
Kızımız büyüdü. Ne düşünüyorsun?
Biliyor musun, benim kalemimi kırdılar.
Ben
Çok duygulandım.
Az önce bizi oradan kovdukları için buradayız.
<laughs> Aynen. Artık böyle. Öncelikle kızımız kocaman bir kadın o. Kız.
Kızımızı veriyoruz.
Şu gölgede oturak var ya, ne yapalım?
Bize de soracaklar mı?
Evet ya, niye güneşli duruyorlar?
Hayır.
Bence bize de sorsunlar.
Kesinlikle. Sonra senin nişanında öyle yapalım mı?
Ben bir sor bakayım, veriyor muyum? <laughs> Benim o ailevi <laughs> hani o
Ben erkek tarafıyım sizin nişanda bu arada.
şeyde. Öyle bir şey yok.
Niye?
Öyle karar.
Ama Melisa Batuhan nişan merasimine hoş geldiniz yazıyor.
Aynen öyle yazıyor. Hemen kendimizi fotoğraf.
Peki ayakkabı oldu. Sadece kardeşler kaldı. Nasıl vermek istiyorsun?
Duygu ve düşünceleriniz lütfen.
Canım, öncelikle böyle bir şey vesile olduğumuz için çok mutluyum.
Evet.
Size Batuhan'a bir ömür boyu musmutlu bir hayat diliyorum. Kocaman öpüyorum.
Çok ani oldu. Ben de şu an düşündüm ne söylesem diye.
Ben hala şaşkınım Melisa'cığım yani evet sen nişanlanıyorsun ya ben buradayım yani.
Mümkün dengede de durmak fırtınadan bir uçurumdayım. Gafil anlatmadan ağlarsın sen nasıl insansın. Ben senle aşka.
Yani lisedeyken ben asla bunu düşünemezdim. Şaşkınlıktan konuşamıyorum ama size mutluluklar diliyorum. Çok mutlu olun inşallah. Amin amin amin.
Evet.
Biraz moralim.
Evet,
Evet, aynı değil.
Biz Nedime olarak
bunun farkında değiliz.
Ama söyleseydiniz biz de geldik.
Ama biz bilmiyorduk, biraz önce öğrendik.
Aynen. Şu an öğrendik.
Ne kadar güzel
Tatlı olmuşsunuz.
Canım öncelikle çok mutluyum. Senin evlendiğini görmek, nişanlandığını görmek beni çok mutlu ediyor. <laughs> Bir yıl öncesine kadar çocuk gelin mi olacağım diyordum. Şu anda görüyoruz seni. <laughs> Çok öpüyorum.
Hala çocuk gelin. Sıkır sıkır abla.
Burada.
Var ya gitti. O kız da.
Bizimkiler de yok.
Evet, aşağıdakiler yapacak bir şey. <laughs> Birilerinin erkek tarafı olması gerekiyordu. Beyza bu rolü üstlendi ve gitti.
Hayda. Çok zor ya.
Alamak istemene gidebilir miyim? Sıkıntı yok.
Arkadakileri şöyle alalım.
Of ya, ben Melisa'yı şöyle çekmek istiyordum.
Zoom yapalım.
Evet, sen
Nasıl yapacağım? Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Hoş geldin. Merhabalar.
Arkada kaldı.
Şimdi böyle. Böyle.
Niye geçtin lan o tarafa? Biz o tarafı sevmiyoruz ki. Bir şey diyeceğim. Nereye koysak ya?
Koyacağım.
Ama hepsi şu an uçtu gitti. Bu mutlu yolculuklarında evliliğe giden bir ömür boyu mutlu olmak diye kendilerini görmüşler, beğenmişler. Bize de bu yolculukta onların yanında olmak düşer. Veriyoruz kızımızı.
Allah
Sizin kızınız bizim, bizim kızımız sizin kızınız.
Evet, Allah yar ve yardımcıları hepimizin olsun İnşallah.
Mutlu mesut olsun.
Bitiremedim ama sen döndüğüme.
Ben böyle koyuyorum ama
Pardon, geçelim.
Bir sürü.
Bizi bir kere düşünemedim.
Şu profilden alalım bari ya. Koyacak yer kalmadı. Ne oldu anlamıyorum. Bir dakika. Şöyle dönün.
Nihal saçma.
Düzelt.
Nihal saçmalama, makyajım bozulacak.
İster misin biraz?
Ağlamayın ya.
Ay sen gıy gıy içimi baydın bugün. Üf.
Şimdi fincan aldık. Kahveyi aldık.
Evet abi.
Cana gözüküyorsun, alamam.
Gelinim. Güzel gelinim.
Düşünürüm. Bütün
Full odak şu an.
Ama çok güzel katılmışsın. Biraz geriden gidemedim.
Bayılır. Yavrum kaymak da koyalım mı üstüne?
Sıcak sanırım.
Ay Melisa'cığım ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Kendin gibi pek güzel.
Kamera bizdeyse istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Gelin hanım açıklayın.
Şimdi şöyle, tepsinin tutulmasını ben hem Firdevs Hanım hem Ece Hanım'ın tutmasını istiyorum. %50 %50. O yüzden şimdi yazı tura atacağız. Mutlak Bey eşim atacak.
Firdevs ne? Yazı mı?
Kazansın.
Tura mı? Firdevs tura diyor.
Senin yazı.
Sen de tura.
Ben de yazı diyorum.
Atıyorum.
Turayı ikimiz beraber tutuyoruz.
Tura.
Kalpten istedim.
Ayşe.
1 lirayı da kazandınız.
1 lirayı da kazandım.
Aynen. Daha ne olsun?
1 lira benim 1 liram diyor.
O zaman O zaman tutamadığın için 1 lirayı geri.
Ayran döküldü.
Çok teşekkür ediyorum. 5 lira verecektim işte.
Ben şu an 4 geldi anne. 1, 2, 4 geldi.
Merhaba.
Firdevs şunu biliyor muydun? Gelin hanım ilk hangi cinsiyetli bebeği eline alırsa çocuğu o cinsiyette olur.
Allah'ım inşallah erkek kalmamıştır.
Bilmiyorum. Kızlar galiba.
Ama düğünde değil mi o?
Ama şu an gelin oldu artık. Artık gelin oldu. Bu bilgiyi sen biliyor muydun peki? Gelin olunca ilk önce hangi cinsiyette bebeği kucağına verirlerse o cinsiyette çocuğun oluyormuş.
Ne aldın söyle.
Ne olur.
İşte. Ha, tamam.
Tamam.
Çok şükür yarabbim.
Böyle de hurafelere.
Aynen öyle.
Ben kucağıma çocuk almadım ama Murat aldı. Sayılır mı acaba?
İnşallah sayılmaz. <laughs> Kesin o
Ben erkeklerden memnun değilim.
Yeğenlerini almış.
Kolyeni gördü.
Kız işte. Hemen hemen.
Benim de ojelerimi gördüm. Böyle böyle.
Ben de biraz seni çekeyim abla.
Ama ben etrafı çekiyorum.
Olmaz.
Zaten yazı turada da kaybettim.
Evet aşkım, yazı tura attı. Kaybetti. <laughs>
Niye? Ne vardı ucunda? Neyi tutma?
Tepsi tutmak için karar veremediler ve tut aşkım istiyorsan.
Ben de seninkini de tutayım.
Kim tutuyor?
Tamam.
Tamam, o zaman yürü çalışın.
Olur.
Senin kuzenlerin bana bakmasın.
Onlara
Kim tutuyor anlamadım.
Ben erkek tarafı oldum. Nasıl tutacağım?
O zaman kız alırım ben seni geri. <laughs>
Ha, o anlık bir kız olur, sonra geri geliriz.
Halledeceğiz. Evet arkadaşlar.
Sen
Bu ve görümcem. <laughs> Ne kadar benziyorlar.
Birebir akraba. Kaç senelik akrabayız?
Kardeşin işte aşkım, ablan.
Kaç? 24 senelik.
Bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Ya işte kıvırcık bir aile.
Diğer kardeşim de orada evleniyor.
Onun da evet, diğer görümcemin nişanına geldim arkadaşlar. Kamerayı da çevirebilirdim.
Yani altımızda köfte var. Altımızda köfte. Temiz.
Beyza işten arkadaşım.
Ben telefonumda.
Efendim, güçlü alkışlarınızla geliyor.
Hoş geldiniz hepiniz tekrardan.
Evet, çiftimize şöyle kocaman güçlü bir alkış lütfen. İkinci şarkımız. Bütün çiftlerimizi bekliyoruz.
Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına.
Tuhaf bir adamsın. Halin, davranışların.
Güçlü bir alkış daha lütfen.
İnşallah hep böyle birbirlerinin ağzına.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
İnşallah.
Pastayı.
Evet, güçlü bir alkış daha lütfen.